Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte e, şey oynuyoruz. My Dragon oynuyoruz. Hadi şimdi My Dragon'u oynayalım. Arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olup zil açın. Hadi şimdi My Dragon'umuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My Dragon oynuyoruz. Onu beğendiyseniz do, do, e, bunu ikinci bölümü getirebilirim. Hadi şimdi My şey oyn My e, My Dragon Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar, açıklamada koyacağım. Siz de oynayacaksınız. Burada para da kazanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık gördüğünüz gibi. Onun daha fazlası istiyorsanız tam da e, beş like olsun. beş like atarsanız devamı gelir. Evet arkadaşlar, bunu beğendiyseniz çok daha fazla getirebilirim arkadaşlar. Al bakalım. Hepsi sana veriyorum. Arkadaşlar, onun daha fazlası istiyorsanız tam da beş like istedim. My Dragon'u beğendiyseniz onun ikinci bölümüne gelebilirim. Oto kaydetme var mı bilmiyorum. Oto şey. Ben biraz şurada adam keseyim arkadaşlar. Umarım şeyi beğenmişsinizdir. My Dragon, My Dragon'u daha fazlası istiyorsanız beş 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 like istiyorum sizden arkadaşlar. Onu yaptıysanız devamı getireyim mi? Evet, devamı getireyim. Buradan silemeyi göt. Arkadaşlar, silemeyin doksan canı var. Benimki de yüz. Beni ulaşamaz. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi burası benim mekan. Toycan otoma, otoma şey vardı. Onun daha fazlası istiyorsanız tam da ee, zaten şey istemişti. Bakın, buraya duvar koyduk. Aa, baksanıza ejderhalar, ne yapıyorsunuz ya? Bu ikinci R'ye bastığımızda ne istiyor? Anlamadım ben. Evet arkadaşlar, bugün bugün ne o Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft videoları gelecek, merak etmeyin. Siz merak etmeyin. Şuraya kapıyı kapatayım. Aa, alıymış burası. Evet. Hı. Arkadaşlar, bugün yanımda Yusuf yok gördüğünüz gibi. Bugün Yusuf gelmeyecek her videoda. Çünkü şey dedi, e, çünkü gelmesin. Çünkü çok sıkılıyor ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şu an hocam harika oldu. Onun daha fazlası istiyorsanız beş like istemiştim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi baksanıza ne atıyorlar anlamadım. Benim param beş. Vay be arkadaşlar, bunu çok beğendim ya. Onu siz de beğendiyseniz e, şey yapın. Onun defa daha fazlası istiyorsanız e, beş like istemiştim arkadaşlar. Aa, para yetmiyor. Arkadaşlar, my şey my restorantımız üçüncü bölümü gelecek, merak etmeyin. Evet.
Burası neresi anlamadım. üç yüz para istiyor. Çok az. Çünkü oyuna yeni girdik ya, bazen para, pahalı istiyor. Hadi bakalım. Şuradan paramızı alalım. Aa doğru. doksana yetmez. Dragon'umuz bir level arkadaşlar bakın. Bir şey yapamıyoruz. Fakir kaldık. Çorba içiyoruz. Ay. Şuradan ne varmış? Aa kapı. Vallahi iki kapı koymuş. Harika. Arkadaşlar bunu çok sevdiniz galiba. Bunu daha söylemeyeyim de hep bunu söylüyorsun diyersiniz. Aa bak Dragon'la çabuk olun. Şeylerimiz var, işlerimiz var, gücümüz var. Zaten video Dragon'la videodayım, haberiniz olsun. Şimdi dört yüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz parayı alalım. iki yüz elli. Aa para yetmiyor. Sıfır parayla nasıl yetsin ama? Ha tamam. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar ezan okunuyor. Şimdi sizlerin siz ezanınızı okununca namaz kılıyorsunuz. Ezan okunuyor. Evet böyle altı yüz para istiyor yine. Hop alalım. Hadi be yetmiyor paramız. Bence şey yapalım arkadaşlar. Buradan sonra bu dragonlar hep çalışacaklar. Dragonlar ben sizi bir sevebilir miyim? Aa bu çiçek atıyor. Bu e, ejderhanın ateşi bunu ne yapıyor? Ha kırıp yere döküyor bak. Al yiyor. Koyuyor. Yiyor. Koyuyor. Bakın on tane yolluyor. Harika bence. altı yüz para istiyor arkadaşlar. Bunu almayacağım ben. Başka bir lider alacağım. Aa üç yüz olanı alacaktım değil mi? Evet. Arkadaşlar al teleport diyor. Teleport benzemiyor. Aha. Bu ne? Arkadaşlar burası neresi şimdi? Arkadaşlar burası neresi? Lütfen siz de oynayın da ne demek o? Şu adama vuracağım ben. Al size. Alın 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 alın. Bu adamlar. Arkadaşlar bu benim takipçim mi bilmiyorum. Atatürk mü bilmiyorum. Level iki oldum. Harika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracaktım da. Ee, şimdi e, bu oyunu ben bu oyun harika gibi benziyor. Bunu harika istiyoruz. Hadi şimdi evimize dönelim. Evet arkadaşlar Yusuf'u çok özlediyseniz lütfen yorumlara yazın. Özlediyseniz e, e, özlediyseniz o yarın gelebilir, bilmiyorum. Aa, ne yapıyor? Süt mü içiyor? Meyve suyu mu? Ayran mı? Bence e, süt içiyor. Hayır şimdi. Aa bu da uyuyor. Hiç uyan. İşimiz gücümüz var, sen dinlenme. Evet. Galiba bir şey içiyor. Dragon ne yapıyorsun, git.
Evet, dört yüz olanı almamız ger- gerekiyor. Çünkü dört yüz olan çok güzel benziyordur ve alıyoruz arkadaşlar. Aa, para yetmiyor. Arkadaşlar matematik ustası gitmesin. Ben matematiği yiyeyim. Ha, yetiyor. Aa, bu ne yapıyor şimdi? Aa, bunun gibi de yapıyor. Harika. Hmm. Aa, üç yüz para istiyor. Arkadaşlar şimdi altı yüz olanı alacağım. Burada kılıçlar var. Bu kılıç gitsin ya. Usta bir şeyler alacağım. Çok güçlü bir şey alacağım. Ta, e, baksana ejderhaya bak, uyuyor gibi. Tamam, yüz seksen para. Oo, üç yüz olanı nasıl alabilirim? Alırım. Şu kılıcı koyalım. Hop. O iki level oldu. Şöyle bir paramızı yetelim. Kaç para istiyordu? üç yüz olan. Aa, yetiyor. Sıfır paramız oldu. Hayırlı olsun. Aa, bunun aynasından yapıyor. E sen sulu mu söküyorsun? Aha. Aa, bunlar parayı yükseltiyorlar. Anladım. on parayı da bak bu on iki yapıyor. Bu on beş yapıyor galiba. Aynen. Nasıl yapıyorlar anlamadım. Robux'u bir şey almayacağım. Benim Robux'um yok. Ya bu Roblox oyunları hep Roblox istiyor ya. Arkadaşlar bugün Minecraft videosu çok istiyorsanız tam da bilmiyorum da atın işte Minecraft videosu. Aha alıyorum. Aa, ne oldu? Paralı bu. Paralı. Bende beş yüz para olması lazım. beş yüz para nerede? Tamam arkadaşlar beş yüz olanı alacağım ama Robux benziyor biraz. Şimdi kapıyı açtı, kapatın. Dragon ne yapıyorsun? Sen bir iki de versin galiba. Evet, iki de versin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Şu an Ensinematör'ü çok istiyorsanız tam da bu videoya beş like atın. Sonra getirin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz para yaptım, aldım. O ne? Ben Robux'udan. Ha, bu kutu mu? Yumurta. Oo, baksana sarı. Ne yapıyorsun? Sarı. Aa, bu artık benim dragonum oldu yani. Vay, bir de kaç para istiyor yine? Almama için. Ee, ho, ho. Galiba beş yüz istiyor değil mi? Bilmiyorum. O da beş yüz mü istiyor? üç yüz elli. Alıyorum. Aldım. Hadi Dragon. Sen de çiçekleri sulala. Bu Robux'u istiyor da. Merak ettim onları. Neden Robux'u istiyorsunuz? Ben ağlıyorum. Aa, usta bak çok sen çok sinirlisin. Benim de Dragon'um var.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi parama bakın. Harika bir param oldu. Şimdi yeni bir yerleri alacağım. Şurayı alayım. Kapı burası. Bu da kapı. Ay bu da kapı değil. Oo, baksanıza yerlere. Ay burada lambalar koyup duruyor. Zaten akşam kullanıyorsunuz arkadaşlar. Dragon gel. iki levelsin, ben üç level olacağız. Bunu daha fazlası istiyorsanız tam da beş like gelirse. Hayır da bugün gelirse mi yarın mı gelir bilmiyorum. Ee, bugün arkadaşlar Yusuf gelmedi. Gelir mi bugün? İkinci videoya gelir mi bilmiyorum. Bence gelmez diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Vay be. Hadi bakayım çıkar şunu. Sen on para, sen on iki, sen de on beş. Dragon sen de onları izle arkadaş olsana bir. Dragon. Ay pardon. Dragon diyorum. Arkadaşlar sarı, sarı çok güzel bence. Aa, para yetmiyor. Tamam şunu bir şey yapalım. Hiç para yetmiyor. Sıfır parayla bir şey olur mu arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Sıfır parayı hiçbir şey olmaz bence. Ha. Aa bunu alayım, bu neymiş? Aa bu ne? Oo alabiliyorum artık. Aa bu da elli Robux istiyor. Bu haksızlık bence. Robux oyun olmasın bence. Minecraft'ta hiç yoktu. Aslında arkadaşlar. iki yüz elli para istiyor değil mi? Evet. Kim bana sataşır? Kim bana yumruğu şey? Arkadaşlar şimdi telefona gidiyorum. Biraz para kazanacağım. Sonra bir yerleri alacağım. Dragon gel. Evet. Aa, gelin. Al sana. Al. Al sana. Beni yüz canımla vuramazsın. Aa, bana da vuruyor. Sen bana vuramazsın. Benim kılıcım çok güçlü. İşte on iki para verdi. Gel hadi. Senin arkandan vurayım. Vur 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 vur. İşte seni böyle şey. Bak nasıl yapıyorum, dolandırıyorum. Hop hop. Hepsini temizliyorum. Çok para kazandık arkadaşlar. Tam da şunu da bir alayım. Sonra gidelim evimize. Aa dur, üstte atış ediyorum. Üstte olmaz bence. Bana vuramazsın çünkü ben Mustafa'yım. Videodayım şu an. Hop al sana. Al sana. Al. Videodayım. Gel buraya. Al sana. Arkadaşlar. Ay bana da vuruyorlar gibi. Neyse şunu bir vuralım sonra evimize gidelim. Al. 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 Al sana ve gitti arkadaşlar. Umarım şey bu oyunu çok güzel gibi benziyor. Aslında arkadaşlar açıklamada koyuyorum. Siz de oynayabilirsiniz. Aslında beni geçen çok güzel bir oyun. iki yüz elli. Oo hepsini alacağım, hepsini. Neleri alabilirsem alıyorum. Aa dört yüz on alamıyorum. Aa burası tarla mı?
İngilizcesi tarla mı ki bu? Neyse arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi. Önce şey yapalım. Buradan iki yüz iki yüz kırk parayı alayım. Tamam, aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, buradan parayı yetelim. Ama burası çiftlik galiba. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Paralarımızı boşa geçiriyoruz. Bunu alacağım arkadaşlar. Önce param yeterse. Ay bak, burası sarı ordu mu? Burası kırmızı ordu. Hadi sarı takım kırmızı. Kazanın. İşte bu Roblox bugün harika bir şeyiz. Tamam, beş yüz mu olanı alacaktım? Hayır, üç yüz yirmi olanı alayım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Hmm. Mustafa, he, bak burası tabelaya astım arkadaşlar. Bak Mustafa D C U V S yani ne demek? Mekanım demek yani. Ben bu ama bunun Türkçesi yazması lazım. Çok Türkçe oynasın da oyun Türkçelensin bence. Aa, sen hala meyve suyu içiyorsun he. Hadi sen de bize yardım et. Sen de uyuma bak, kalk. Hmm. Evet arkadaşlar, bugün videoyu şey yapalım. Ee, zaten arkadaşlar bugün komik videoyu e, bugün de videoda çok güzel bir şey yaparız. Ee, başka oyunları getireceğim arkadaşlar. Çok değişik oyunları da getiririm, bilmiyorum. Al size Minecraft getirdim. Al size Roblox getirdim. Al size e, Roblox'ların modları. Aa, yetmiyor parası. Arkadaşlar. Tamam, şimdi de koyalım şuraya. Hmm. Hadi para yet. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi e, harikayız. E, zaten aa, burası da tar mısır tarlası. Anladım. altı yüz mü alsam yüz seksen mi? yüz seksen olanı alacağım ben. Aa, param yetiyor. Doğru doğru. Ne yapıyorum ben ya? Aa, burası tarla. Bunlar inekler yiyordu değil mi? Aa, ne diyor? Yok yok, ben kimseyi takip etmem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün e, videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir bu, bu videolarını. E, daha fazlası istiyorsanız daha çok like, beş like gelmesini istiyorum. E, arkadaşlar videomuzu sona veriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası istiyoruz. E, beş like getirin, sonra onun ikinci bölümü bugün gelirse ikinci bölümü çekebilirim. Hadi arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.